Tarihe yardımcı bilimler şunlardır. Kronoloji, geçmişten günümüze meydana gelen olay ve olguların zamanını tespit ederek sıralar. Coğrafya, insan ve mekanın karşılıklı etkileşimini araştırır. Diplomasi, siyasi belgelerin cins, şekil ve içerik olarak değerlendirmesini yapar. Sosyoloji, toplumu ve toplumsal olayları inceleyen bilim dalıdır. İstatistik, verilerin toplanması, sınıflandırılması, sunulması ve yorumlanmasını konu alan bilim dalıdır. Arkeoloji, kazı yolu ile toprak ve su altındaki maddi kalıntıları ortaya çıkarır. Heraldik, tarihte devletlerin kullandığı armaları inceler. Kimya, karbon on dört metodu sayesinde buluntuların hangi döneme ait olduğunu ve orijinalliğini kimyasal analizler sonucu tespit eder. Etnografya, toplumların örf, adet, gelenek ve yaşayışlarını inceler. Antropoloji, insan ırkını inceler ve kültürlerin gelişimini araştırır. Nümizmatik, tarih içerisinde basılan paraları inceler. Paleografya, yazıları, alfabeleri ve bunların zaman içerisindeki değişimlerini inceler. Filoloji, dillerin tarihini, gelişimini ve değişimini araştırır. Epigrafi, kitabeleri inceler.